Kovalayalım bakalım nerede. Aa, Lee King de mi orada? Alırız alırız.
W. Çok iyi. Tamam aldım onu, aldım. Çok iyi. Zed'e dönüştüm, onu da kestim. Oy, E yaptı adam.
Oo.
Oğlum.
Yatın oğlum aşağıya.
Bitti. Bitti oyun şakası.
おい上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおいどけもども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Lee King'imizi kaptırdık. Rakip Lee King'i bizden evvel aldı. Viego deneyeceğiz. İçinden geçeceğiz Lee King'in. Tehlikeli mi olacak siz karar verin. Hadi iyi seyirler. Baba bu el şeytanın bacağını kırıyoruz Viego'yla.
Viego'yla hadi bakalım. Bir ona dönüşüyorsun, bir buna dönüşüyorsun. Tak bir oradasın, hop bir buradasın derken.
Benim Blue'yum sikiyorlar acaba ya.
En son oradalardı işte o yüzden. Rakan gözüktü orada da. Aynen. Maviden başlamış zaten. Mavi.
Benim mavi sizlere ömür oldu herhalde. Aynen Lee King daha Blue'suyla koşalak geldi orada. Ben senin top side'ını bir s**ki bir de gör.
Vallahi Reels'i açtığım gibi sağda solda bir sürü TikTok videosu ha.
Sade TikTok çıkıyor bir de.
Reels eşittir TikTok'un şey işte hani TikTok'ta paylaşmışlar, orada da paylaşmak için.
Lee King'e pişlik olsun diye Mustafa'cığı bıraktım. W'su var mı?
Blue'su dönmüştür belki daha demin attı da.
Geldim. Kovalayalım bakalım nerede. Aa, Lee King de mi orada? Alırız alırız.
Hı.
Sik bunu. Hah, dönüştüm dönüştüm.
Dönüşüp bana W atabilecek misin? W! Çok iyi. Tamam aldım onu, aldım. Çok iyi. Zed'e dönüştüm, onu da kestim.
Hemen Z.
Ah.
Bir daha dönüşemez mi?
Tamam devam. Oy, E yaptı adam.
Oo.
Oğlum.
Yatın oğlum aşağıya.
Bitti. Bitti oyun şakası.
Bunu bekleyeydim ben ya.
Bu kadar basit.
GG easy. Bak.
Zed'de de flash yok galiba bu arada. Değil mi? Tamam.
Bilmem ki, göremedim.
Kanka W'ye basıp E'ye bas.
Geldi.
E'ye bas ama. Ha, öyle mesela görünmez W atabiliyorsun. E'ye falan öyle gank atabilirsin. Bilgin olsun. Closer'ı anlıyorum.
W basılık şekilde gidebiliyorsun yani.
Önce W'ye bassan sonra E'ye bassan direkt görünmez biliyorsun E'ye.
Anladım.
Tam tersi yaparsan görünüyor bak. Bizim bot da Lee'yi kastırıyor.
3 level bir Lee Sin var. Geldim mi de?
Gördün mü? Parmağımı alacağım ona göre ama.
<laughs> Gördüm. Benimki de 32'ymiş.
Bilirim ama yani kaçsan daha iyi bence.
Oyalan ben onları orada ya.
Lee'nin oynayışı kes. Aman ya Rabbi.
İntlediler mi tapı? Geliyorum ben, kapatacağım önlerini.
Bota dive'ladılar galiba ya. Yok.
Kapatıyorsun önünden.
Onu çaldım. Pasif onu aldı.
Helal.
Ama
Blue'suna gidiyor. <laughs>
Gerçi aldın herhalde.
Smite var ya, alırım ben bunu.
Dive attılar ya. Lux keşke gelmeseydi. Oh. Support Lux. Koş koş koş. Free kill free kill. Hediyem olsun.
Sala gerek ya. Bir de orada Lee Sin denk getirsek ne var?
Bir de W W atıyor ya.
Doğru bota giden Akan bir.
Draven'a dönüş de herkese FK.
<laughs> Oyun yürüyün diyor orada hepsi öldü ya.
<laughs> Konuşman yetti ya kral.
Vallahi bak. Niyetlemem yetti o tarafa yürüyüp de.
Ses atman yetti hatta hani. Geliyor tamam tamam.
Lee King'i orada ben yakalayan da bir kesendir o. Nişle yere? W'sunu attı bir giden de limit test atayım.
Çok vuruyorum kanka baksana. Normalde. Hadi tamam. Bir onu tekledin. Tak. Oh. Devam. Ona W. Hop ulti. Ah ama.
Bir de o kule çok vurdu ya.
Enti, enti.
1200 vurmuş.
Çok eğlenceli değil mi kasınca?
Dönüşebilirsen eğlenceli. Bir sürü skillin oluyor.
İşte.
Ama dönüşemediğinde de boka yaramaz. Totem yoktur. O bir totem <laughs> alan da Lee Sin'e dönüşürsem flash'la bir şeyler işlerim.
Ben de. Ben hep iki tane pembe alıyorum zaten.
Geliyorum ben de. Helal.
İyi. O zaman alalım. Hı hı.
Hemen dönüşelim.
Zed oradaydı ha.
Aynen gördüydüm onu. Beni bekler herhalde orada.
Kes beni diye.
Aa burada.
Mavi alıyorum yine. Sıkıntı yoksa.
Al al.
BMP falan da kesiyor zaten. W'si var. Sonra okey.
Arap da bulamadın.
Mana bedeli yok. Bir şey yok. Bota fight, bota fight. Gel gel bota gel. Geliyor musun?
Geldim geldim.
Hı. Lee öldü. Lux öldü. Ha?
Bir anda Rakan'a devam.
Oraya
Aha geliyorum geliyorum. Rakan da geliyor arkamdan. Attın ultiyi kestin ya. Aynen. Yemin ederim izlemesi bile çok keyifli ya.
<laughs> Aynen.
Gel gel. Hayır hayır Zhonya Zhonya. Hah.
Helal.
Çok çok.
Atacağım ben sana.
Zed geliyor ama ona dikkat. Aynen geliyor. Aynen kardeşim hiç gözükmüyorsun.
Q'larını yemezsem ölmem. Kendin kesemesen bile dönüşmesi fazla OP ya.
Hı hı. Öyle. Base'den sonra alırım kanka. Helalinden bir mavi.
Tamam.
Gidiyor.
80 tane skill'i var çarın.
Uykuları da çok rahat atıyor ilk başta.
Hmm.
Uykuyu atıp şeye geçiyorum ben yanımda yaptırayım.
Q'su alan vuruyor ha, çok çabuk temizlettiriyor.
Arda falan özellikle. Bir de ikili vuruyor.
Bir de stun attığından
Şeyde ikili vuruyor ya işaret dediğin değil pasif.
Lazy.
Q atıyorum iki vuruyor. W atıyorum şey Lee Sin'in pasifi gibi aslında biraz daha.
Hmm.
Oh Kemal.
Yargıla aldım bota.
Fena sardı. Yılların Viego oyununu oynadım. Bir de oynamadım.
Harbiden. O buraya karışır.
Hep Zhonya'm, hep buzum her şeyim var.
Olur.
Buna dönsene bir yandan. Tamam ben tekledin şimdi.
Dönüşemem işte.
Niye? Asistan abi.
Hmm.
Bir ona bir buna. Tak bir orada hop. Şimdi sen hop.
Aynen öyle.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Bilgi, deneyim, disiplin.
Öbürü. Ne uğraşacaksın abi ya? Boş versene.
Kavartmaya ne gerek vardı? Bizim adam otur diyorlar.
Hep ölüyor zaten. Bıktım ya. Sıkıldım falan. Canım hiç yok kanka.
Oho, burada 2-3 kişi var.
Geleyim ama hiç yok canım.
Bir dönüşebilirsem aha.
Hocam güzel.
<laughs>
O güzel. O öldüm. Öldüm. Bak, gelen olsa keşke şöyle elimize ekmek.
Tüh. Azıcık sen <laughs> azıcık sen götünle inatlaştın da donuna sıçtın gibi oldu.
Görüyormuş lan beni ya. Biraz öyle. İşte burayı görüyormuş değil mi? Burada base atıyordum.
Lee Sin sana bir dönüşürsem.
Ses attım orayı. Ne yapıyorsun sen şu an?
Ha Lee Sin'e dönüştüm. Lee Sin'in totemi de şey oldu.
Gel bana.
Totem ataman, totem atılmar kanka.
Gel W yok mu? Totem. Ha, o totem atamam canım.
What the hell?
Kendi totemin değilse atamam zaten de.
Bende totem var da kullanamam.
İtemler kullanılıyor ya.
Adamın totemini de kullanamam.
Ha, gerçi evet. Eşyalarını geçiyor mu? Bak. Sonya basamadım lan. Kemal Destan yazdı. 16-1-9 neden? <laughs> Bir daha Viego oynamaz. Exit geçidi de bu arada sırf Arcane için yaptılar değil mi ya? Öyle bir muhabbet.
Evet. Hı hı. İkisini de direktörün.
Hı.
<laughs> Adam
Arkada yargı dağıttık var ya.
gelişine adama şey ettim. Ah be, onu da kesecektik.
Oy. Vermişler.
Babanın Viego'suna dayanamadılar amcaoğlu.
Babanın Viego'su kalın geldi. Bir saniye.
Ağır geldi.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。